İyi misiniz?
Haluk'a ulaşamıyorum.
Merak etmeyin, kaptanla konuştum. Teknedeymiş. Biraz yalnız kalsın, kafasını toplasın. Hepimiz çok kötü bir gün geçirdik. Bütün bunlara şahit olmanıza da gerçekten üzüldüm.
Benim Haluk'la konuşmam lazım Rana Hanım.
Bugün geçsin, yarın konuşursunuz.
Yok, bu gece böyle geçmez. Haluk'la konuşmak istiyorum. Beni şoför götürebilir mi acaba oraya?
Emin misiniz?
Evet, eminim.
Ben haber vereyim öyleyse.
Teşekkür ederim.
Benden haber bekle. Aa! Nasıl geldin sen?
Neden telefonlarımı açmıyorsun Haluk?
Gel, gel, gel. Dikkat et, otur şöyle gel.
Tamam, bırak.
Tamam, sakin. Nasıl geldin? Otur.
Telefonlarımı neden açmıyorsun Haluk?
Ah, söyleyeceklerini duymaktan korkuyorum.
Ben bugün yaşananların etkisinden kurtulamıyorum. Onun için geldim buraya.
Ben kendimi anlatmak, kendimi savunmak istemiyorum. Belki sonra ama şimdi değil.
Bunu bana borçlusun Haluk. Ben düşündükçe senden daha çok uzaklaşıyorum. Ve biliyorum sabah olduğunda daha kötü olacağım. Ya benim kafam allak bullak. Kızlarım için çok endişeleniyorum ben Haluk.
O neden o?
Haluk sen oğluna tokat attın. Ya bu gözümün önünden gitmiyor. Ve hala bunun doğru bir şey olduğunu savunuyorsun. Gerçekten bunu bana açıklamak zorundasın.
Hak etti. Nokta.
Ya empati yapmaya çalışıyorum. Gerçekten seni anlamaya çalışıyorum. Ama yapamıyorum. Sen ne yaptığının hala farkında değilsin. Haluk o daha 18 yaşında bir çocuk.
Bana yalan söyledi diyorum ya.
Ya kızlarla beraber yaptı. Bunun cezası dayak mı yani?
Sen biraz cezayı fazla mı abartıyorsun? Ya bana herkesin içinde meydan okudun. Ne yapacaktın? Duymazdan mı gelecektin?
Konuşabilirdin. Ne bileyim ceza verebilirdin. Sende bir şey var Haluk. Benim daha önce fark etmediğim bir şey ve bu beni çok tedirgin ediyor. Seni böyle tanımadım ben. Bu adam benim tanıdığım Haluk değil.
Bu tam da senin tanıdığın Haluk. Bu. Ama sadece biraz sinirlendim. Tamam, Ali'ye biraz fazla reaksiyon göstermiş olabilirim. Ama hak etti.
Sen neden peki Savaş'a bu kadar kafayı taktın? Tamam bizi koruduğunu söyledin. Onun yardıma ihtiyacı olduğunu söyledin. Sana inandım, inanmak istedim. Ama çocuk şimdi gitmek istiyor ve sen ona izin vermiyorsun. Neden?
Çünkü onun tedaviye ihtiyacı var. Eğer tedavi olmazsa aynen geri dönecek. Ya bunda anlaşılmayacak ne var? Ben anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum.
Haluk sen bu meseleyi çok fazla kişiselleştirdin bence. Yani arkandan iş çevrildiği için deliye döndün ve şimdi herkese bir bedel ödetmeye çalışıyorsun. Ya gözü dönmüş bir diktatör gibisin resmen.
Öyle. Öyle bazen ailemi korumak için zor kararlar almak zorunda kalmış olabilirim ama öyle. Bunu yapmak zorundayım. Bu benim yıllardan beri sırtımda. Özel hayatımda da böyle, iş hayatımda da böyle. Başkası da üstlenmediğine göre bu benim sorumluluğum ve ailem için aldığım kararları kimsenin sorgulamaya hakkı yok.
Bu bir savaş değil Haluk. Senin ailen. Onlar çocuk. Ahmet senin kardeşin.
Evet. Ama düzen bozuldu mu kaos başlar. Ben düzeni sağlamakla sorumluyum.
Esas acı olan karımın burada benim yanımda durmaması.
Ben kızlarım için çok endişeleniyorum Haluk. Özellikle bugün şahit oldukları bu olaydan sonra. Ben seni tanıyamıyorum ya. Gerçekten.
Dur, gitme, gitme, gitme. Kal, ben yalnız kalmayayım.
Bence sen yalnız kal. Ben seni tanıyamıyorum Haluk. Ya da hiç tanımamışım.
Dur, en azından bu halde zorlanırsın. Ben seni yolcu edebileyim. Tamam, hadi gel. Gel. Ne, yavaş, yavaş. Dikkatli ol. Tamam.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir güzel güneşe baksa. Bir yanına.